Arkadaşlar Hakan Aga Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün harika bir patlıcan oturtma yapacağım. Biraz değişik olacak. Patlıcanlarımız bostan patlıcanı ve e, çok güzel bir şey, kızartmadan bu işi yapacağız. Bol yağ çekmesini engelleyeceğiz. E, harika olacak. Daha önce yaptığım bir lezzet, mükemmel. Hemen başlayalım. Hemen malzemelerimizi hazırlamaya geçelim. Önce patlıcanlarımızı hazırlayacağız ki fırına verelim. Arkadaşlar bu arada fırınınızı şöyle iki yüz dereceye açın. Önden ısınsın. Patlıcanlarımızı hazırlayana kadar hemen malzemeleri hazırlamaya geçelim. Bostan patlıcanlarımızı şöyle güzelce bir alacalı soyuyoruz. Evet. Alacalı soyduğumuz patlıcanlarımız hazır. Şimdi bunları keseceğiz. Arkadaşlar şöyle yaklaşık bir ila bir buçuk parmak kalınlığında keseceğiz. Evet. Gördüğünüz gibi şu kalınlık gayet güzel. Evet, patlıcanlarımız hazır. Şimdi fırınımızı açmıştık. Şöyle tepsimizi alalım. Şöyle sıvı yağımızı da alalım. Patlıcanlarımızı şöyle bir dizelim. Bu arkadaşların üzerlerine şöyle sıvı yağımızdan güzelce bir sürelim arkadaşlar. Fazla olmamak koşuluyla çok az. Evet. Sonra bu arkadaşları ters çevirin. Arka taraflarına ve yanlarına da hafiften yağı gezdirin. Hafiften, fazla değil. Evet. Patlıcanlarımız hazır. Bunları fırına vereceğiz. Yaklaşık bir on beş on on beş dakika sonra üstleri hafiften kızardığında ters çevirip tekrar fırına vereceğiz. Şimdi içi için bize ne lazım? Yeşil biberimiz var. Ben köy biberi kullanacağım. Ben mantar da kullanacağım. Ve soğan. Bu malzemeleri hazırladıktan sonra hemen kızartmaya geçeceğiz. Bunları mümkün mertebe ince doğrayın. Ben ince olmasını seviyorum. Daha güzel bir lezzet veriyor. Lezzeti daha iyi çıkıyor. Evet arkadaşlar, iç malzememiz hazır. Bunları hemen kızartmaya geçelim. Evet, şöyle wok tavamızı aldık. İçine yağımızı gezdirelim. Evet arkadaşlar, wok tavamızı aldık. Yağımızı ekledik. Arkasından soğanlarımızı gönderiyoruz. Şöyle soğanlarımız pembeleşene kadar soteleyelim. Soğanlarla beraber biberlerimizi de atalım. Onlar da beraber kızarsınlar. Soğanla biber yumuşadı. Biz bu arada kıymamızı ekleyelim.
Arkadaşlar kıymanın rengi biraz döndükten hemen sonra şöyle mantarları ekleyelim. Ben mantarların çok fazla kızarmasını istemiyorum. Onların da hafiften rengi dönsün, bana yetecektir. Şimdi mantarların da rengi döndü. Bu arada biz baharatlarımızı ekleyelim. Baharatlarımızda ne var? Yeni baharımız, kırmızı toz biber, kimyon, çok hafif kimyon, hafif karabiber, pul biber ve tuzumuz var. Baharatlarımızı güzel güzel ekleyelim. Arkadaşlar burada olup kokusunu duymanızı isterdim. Mükemmel kokuyor var ya, ye beni diyor. Ekmeği alıp da dalasım var. Evet, şöyle güzel bir karıştıralım. Baharatlar da güzel bir sotelensin. Bu arada biz patlıcanlarımıza tekrar bir bakalım. Evet, bir miktar daha lazım. Kızarsınlar. Arkadaşlar ben buna sarımsak eklemeyi unuttum. Yanında doğradığım iki büyük diş sarımsağı hemen ekleyelim. Şöyle güzel güzel onun da kokusunun çıkmasını sağlayalım. Evet arkadaşlar. İç harcımız da hazır ve mükemmel kokuyor. Bunun altını kapatıyoruz. Ve bu arkadaşı biraz dinlenmeye bırakıp patlıcanlarımıza bakıyoruz. Evet, patlıcanlar da tamamdır. Çünkü bir yarım saat daha fırında kalacak. Gayet güzel. Şimdi voltranı oluşturalım. Patlıcanlarla iç harcını birleştirelim. Evet arkadaşlar. İç harcımızı yerleştirdikten sonra şöyle yarım kestiğim domatesler var. Domatesleri şöyle üstüne yerleştirelim güzelce. Evet. Bunlar piştiği zaman hem mükemmel görünüyor hem de mükemmel oluyor. Evet. Şimdi kenarda kaynayan sıcak suyum vardı. Sıcak suyumuzu nereye kadar? Şöyle patlıcanların üstüne gelecek kadar koyuyoruz.
Evet. Şimdi bu arkadaşı ısıttığımız fırına veriyoruz ve yaklaşık olarak yarım saat yirmi beş dakika. Arkadaşlar malzemelerimden iki tane kadar artmıştı. Borcama ısıdıram-, sığdıramamıştım. Bunları da şöyle güzel bir kiremit için, kiremitin içine koyalım. Bunları da öyle fırına verelim. Bu da yemeğimizin bonusu olsun. Arkadaşlar şimdi fırınımızdan patlıcan oturtmalarımızı şöyle bir alalım. Evet. Harika görünüyorlar gerçekten. İlk ısısı geçtikten sonra sofraya alıp tadımını yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım lezzetimiz nasıl olmuş. Kaymak gibi. Üstüne, üzerindeki kıymalar biraz çıtırdamış. Çok değişik bir lezzet katmış. Kesinlikle tavsiye ediyorum, yapın. Şimdi bunun yanında şalgam suyunu her zaman tavsiye ediyorum. Gerçekten etli ve patlıcanlı yemeklerin yanında şalgam suyu mükemmel gidiyor. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Kanalımı beğenmeyi, yemeklerimi beğenmeyi unutmayın. Tariflerimi denemeyi kesinlikle unutmayın. Sağlıkla kalın, sağlıcakla, lezzetle kalın. Görüşmek üzere.